Sevgili izleyiciler, bu hafta sizlere Trabzon'dan merhaba diyoruz. İlk olarak Trabzon'un Güzide ilçesi Araklı'da enfes balıkların yapılışlarını izliyoruz.
Sevgili izleyiciler, lezzet şölenimize muhteşem bir yerde devam ediyoruz. Trabzon'un Araklı ilçesinde harika bir koydayız sayın seyirciler. Erdal Ayaydın, iş insanı, moderatörümüz. Araklılı kendisi, İstanbul'da işlerini yürütüyor. Canımız, ciğerimiz. Hemen döndük. Çok değerli bir başkanımız var yanımızda. Hemen tanıtalım sizlere. Limanımızın başkanı, burası bir liman. Evet.
Evet, Arak Liman'dayız. Ben Arak Limanı başkanıyım. Profesyonelde bir balıkçıyım. Balıkçılıkla uğraşırım. Bu işletmeyi de biz kooperatif olarak biz yaptık.
Helal olsun. Çok güzel balıklar var. Ablacığım, ne balığı yapacaksın burada şimdi?
Evet. Biz barbon yapacağız. Mezgit tavada yapacağız.
Barbun, evet.
Ve levreğimizi ekşili olarak tepsimizde size sunacağız.
Hemen başlayalım o zaman. Malzemeleri gördük. Harika balıklar. Murat Taşkın Başkanım, ben buraya bayıldım. Harika bir yer. Yeşillikler içerisinde yeşilliğin adeta denizin mavisiyle entegre olduğu bir yer olarak gözlemliyorum. Mükemmel bir fotoğraf çıkıyor buradan. Yerli ve yabancı turizmin de adeta odak noktası Trabzon Araklı sevgili izleyiciler. Gerçekten mükemmel burada bir sunum var. Enfes görüntüler. Şu yeşilliğe bakar mısınız? Adeta insanı büyük şehirlerin yüksek binalarından kurtulup burada huzur bulabileceği dingin bir ortama, güzel bir huzurlu ortama sürüklüyor. Gerçekten majör çizgide bir sunum. Adeta burası fotoğraflık. Murat Başkanım nerede?
Araklı'mız Türkiye'de tanınması, görülmesi gereken bir ilçemiz. Dağlarımızdan, yaylalarımızdan, köylerimizden, sahilimizden beraber popüler bir yerimiz ama keşfedilmemiş. Sayenizde de bu güzelliklerden insanların da haberdar olması da teşekkür ediyorum bununla ilgili.
Önemli. Evet, Murat Başkanım'dan hemen döndük ablamıza. Ablamız balığımızı bu şekilde kesiyor.
Evet. Parçalar halinde kesiyorum.
Evet. Buğulama mı yapacaksın ablacığım?
Evet, buğulama yapacağım. Ekşili yapacağız tepsimizde.
Erdal Ayaydın, harika bir yer.
Evet.
Mükemmel bir yere bizi getirdin. İyi ki burayı keşfettik. Senin sayende Trabzon Araklı ilçesi, Trabzon'un adeta göz bebeği. Her zaman bunu söyleriz. İnanılmaz görüntüler var şu anda burada. Havada biraz batıyor böyle.
Evet.
Keyifli ve önemli görüntüler.
Evet. Evet. Evet.
Nerede diyeceksin Araklı'sın? Sen burada doğdun, büyüdün.
Yani öncelikle sizi burada duymak, görmekten çok büyük bir şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Gerçekten başkanımın da söylediği gibi Araklı keşfedilmesi, Araklı'da Tabii sadece Araklı'yla sınırlı değil bu. Karadeniz'in bütün illeri, ilçeleri gerçekten keşfedilmesi gereken yerler. Özellikle başkanımın da söylediği gibi yayla turizmi çok önemli buralarda. Gördüğünüz gibi Ağustos'un 10'u, bugün herhalde 9'u 10'u görüyorsunuz. Hava ne kadar güzel, ne kadar serin, her şey ne kadar güzel. Dediğiniz gibi yeşilliğiyle, doğasıyla, deniziyle bütünleşmiş ve gerçekten keşfedilmesi gereken yerler. Özellikle Karadeniz sahilleri. Araklı'mıza gelince Araklı'mız tabii ki Karadeniz'in incilerinden bir tanesi.
Burada denize giriyorlar sevgili izleyiciler.
Evet.
Tabii bu yaz aylarında hakikaten burada inanılmaz keyifli bir ortam yaşanıyor. Bir taraftan burada lezzetler yeniliyor. Bir taraftan denize giriliyor. Aileler burada huzur içerisinde tatillerini gerçekleştiriyorlar. Şu anda balıklarımız hazır. Şöyle bir gösterebilir miyiz ablacığım? Evet.
Şu şekilde hazır. Şimdi soğan domateslerimizi altına sos olarak yapacağız. Tekrar balıkları üstüne dizip tepsimizi yapmaya çalışacağız.
Hakikaten önemli bir liman burası. Tekneler konuşlanmış vaziyette. Aynı zamanda hemen sahilin üstündeki blok blok evler de ayrı bir güzellik oluşturuyor. Hemen sol tarafta işte biraz evvel söylediğim gibi ağaçlık bir alan var. Yeşilin denizle buluştuğu bir ortam. Entegre olarak diyorum ki her zaman bu güzellik, bu görsellik her zaman insanın içine açan, ışık tutan önemli bir fotoğraf. Şu anda balıklarımızın hemen üstüne gelecek soğanlarımız da söğüş şeklinde kesildi.
Evet, altına balıklarımızı döşeyeceğiz.
Evet.
Domatesle dibinde sosunu yaparak üstüne de balıklarımızı, limonlarımızı yaparak güzel bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Bu ekşili oluyor.
Vay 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 vay. En sevdiğim buğulamadır. Soğanlarla muhteşem oluyor.
Trabzon sevdalısı iş insanı Erdal Ayaydın'dan çok önemli bilgiler alıyoruz.
Erdal Ayaydın, hakikaten çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Sen İstanbul'da çok güzel işlere imza atıyorsun. Bazen birlikte de çalışıyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyi ki bizi buraya getirdin. Hakikaten çok mutlu olduk. Özellikle ben böyle Karadeniz'in hem nostaljik hem de böyle keyifli, yeşil denizle birleştiği koylara bayılırım.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Evet.
Enfes bir koydayız. Bakar mısınız sayın seyirciler şu fotoğrafın güzelliğine? Karadeniz'in zaten her yeri çok güzel ama Trabzon Araklı da hakikaten çok önemli bir turizm destinasyonu olarak değerlendiriyorum.
Evet. Evet. Tabii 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 tabii. Tabii.
Özellikle buraya yerli ve yabancı turizm geliyor. Konaklama oteller de görüyorum burada var. Hemen denizin üstünde.
Tabii tabii. Konaklama, otel tarzı yerler, bungalov tarzı yerler, konaklamada hiçbir şekilde problem yok. Diğer taraftan sizin de söylediğiniz gibi Yeşilin bütün tonlarının olduğu bir ilçedeyiz. Yeşil ve mavinin birleştiği bir yerdeyiz aslında. Doğasıyla, tabiatıyla, gastronomisiyle, yemek kültürüyle gerçekten Karadeniz bilmeyenlerin görmesi ve özellikle gastronomisini tanımasını biz çok istiyoruz.
Evet sayın seyirciler, aynı zamanda Rize ve Trabzon havaalanlarının tam ortasında Araklı. Bunu da net bir şekilde söyleyebiliriz.
Tabii. Ulaşım çok kolay.
Şimdi domateslerimiz bu şekilde küp küp kesilerek soğanlarla harman olacak. Balıklarımızı tek tek diziyor ablamız. Gerçekten çok güzel görüntüler var. Domatesler, soğanlar zaten biraz evvel yoğurmuştu. Balıklarla şimdi entegre oldu ve gerçekten önemli dakikalar yaşıyoruz. Lezzet adına ablamız mükemmel bir sunum gerçekleştiriyor. Şimdi artık pişirme zamanına geldi. Evet, limonlar da inanılmaz zevkli bir tat veriyor. Doğru mu efendim?
Evet. Harika oluyor.
Ekşi tatlı veriyor.
Ekşi ve ekşi bir tat veriyor.
Tam bir buğulama oldu.
Evet. Tam bir balıkçı usulü buğulamamız. Her yerde farklı şeyler yapabilirler ama bizim balıkçı usulü buğulamamız bu, ekşilimiz.
Evet, bir balıkçı kasabası da diyebiliriz Araklı'ya.
Bu şekilde yapıyoruz. Evet, evet.
Buyurun, işte mükemmel bir sunum. Buradan Doğu Anadolu'ya balık gidiyor sevgili izleyiciler. Evet, domatesleri de koyduk. Şu anda
Zeytinyağımızı gezdireceğiz. Azıcık suyumuzla tüpümüze koyacağız. Evet, bu şekilde.
yağımızı alıyoruz şimdi bu şekilde. Evet.
El bezimiz efendim.
Yağımızı koyuyoruz sayın seyirciler.
Evet, şimdi koyacağım. Yağımızı koyduk.
Evet.
Gezdiriyoruz.
İyice gezdiriyoruz yağımızı.
Evet, yeterli, yeterli.
Evet, güzel bir yağ koyduk.
Evet.
Yağımız da tamam.
Şimdi azıcık da
Gezdirdik. Ve
ve birazcık bir bardak kadar da bir suyumuzu da koyacağız üstüne. Balık bulamamız bu şekilde.
evet sevgili izleyiciler, ismin ne?
Asel.
Asel torunun.
Asel benim torunum, evet.
Ey maşallah, genç yaşta dede olmuşsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sayın seyirciler, Asel iyi misin?
Evet.
Biz güzel balıkları pişirdik.
Şimdi tavamıza yağımızı gezdireceğiz.
Evet.
Yağımızı gezdiriyoruz. Şöyle şöyle azıcık.
Bunlar Araklı'nın orijinal balığı, balıkçılarımızın tuttuğu sabah namazını denizde kılmış, taptaze. Bizim orijinal mezgit ve barbonumuz.
Şimdi burada balığımız pişiyor, doğru mu?
Bunlar levrek balığı. Levrek balığı kültür balıkçılığımızdan sağladığımız balıklarımız. Onları balık usulü ekşili tabiriyle hazırladık. Şimdi orijinal mezgit ve barbon Araklı.
Trabzonlu hanımlar balık pişirme konusundaki ustalıklarını işte bu şekilde gösteriyorlar.
Evet sevgili izleyiciler, gerçekten güzel bir sunum oldu. Şimdi balıklarımızı dizdi ablamız ve yavaş yavaş
Evet. Yarısı mezgit olmak şeklinde, yarısı barbon olarak mısır ununa bulayarak kızartıyoruz.
evet pişiriyoruz şu anda. Yağ koyacak mısın ablacığım?
Dibine yağ koydum. Şu anda yağı hazır. Kızarmaya başlayacak işte.
Yüz tuttu, tamam.
Evet.
O zaman kızarsın.
Şimdi sizleri eşsiz görüntülere sahne olan keyifli bir yolculuğa çıkarmak istiyoruz.
Araklı'mız, Araklı Limanı özellikle görülmeye değer bir liman. Araklı'mızda keşfedilmemiş çok yerler var. Herkese Araklı'ya gelmeyi, Araklı'yı keşfetmeyi bekliyoruz.
Trabzon insanının misafirperverliği ve doğanın bize sunduğu bu güzel görüntülerin yansıdığı çok kıymetli anlar uzun süre hafızalarımızdan silinmeyecek.
Balıkçı limanındayız ve sahile doğru yanaşıyoruz. Limanın içine giriyoruz. Gerçekten muhteşem çekimler gerçekleştirdik.
Liman Başkanı bize bilgiler verirken Araklı Koyu ve limanda sıra sıra dizilmiş balıkçı teknelerinin dinginlik veren ihtişamlı görüntüleri kameramıza işte böyle yansıyor.
Murat Başkanım, şu anda sahile yanaşıyoruz. Harika görüntüler elde ettik sizlerin sayesinde. Bizim programımız 28 yıldır sürekli keşfediyor. Keşfetmeye de devam ediyoruz. Müthiş bir yerdeydik. Trabzon Araklı ilçesine bağlı bu harika limandaydık. Evet, barınak olarak da geçiyor. Neredeydik Murat Başkanım? Burası Alman televizyonuna da çıktı.
Evet efendim, burada 30 yıldır limandayım. Benim çocukluk hayallerim vardı limanımla ilgili. Biz bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Limanımızın tarihi, turistik konumunu anlatmaya çalışıyoruz. Biz bulunmuş olduğumuz yerde mutluyuz. İnsanların da buraya gelip mutlu olabilmesi için bütün şartları zorluyoruz, gayret ediyoruz. Sizin de sayenizde inşallah Araklı Limanımız değerinin üstüne gidecek inşallah.
Rota huzur veren denizlerse bize de balıkçı barınağının nostaljik görüntüsü eşliğinde buradan sizlere bir selam göndermek düşer.
Sevgili izleyiciler, gerçekten muhteşem bir ortamdayız. Şu anda artık limana yanaştık, bir tur attık, güzel görüntüler elde ettik. Keşfetmeye devam ediyoruz. Biraz evvel söylediğimiz gibi işte burası bir barınak. Balıkçıların ekmek parasını kazandığı önemli bir barınak ve tekneler, balıkçı tekneler bu şekilde konuşlanıyorlar buraya ve biz burada adeta bu görüntüler karşısında mest olduk. Çünkü tam güneş batımında yakaladık bu görüntüleri. Şimdi duygulanıyorum son aylarda. Çünkü benim de çok yakın dostum, duayen sanatçımız, Rahmetle anıyoruz Volkan Konak'ı. Çünkü Trabzon'a da çok tanıtımı oldu. İnanılmaz iyi bir insan, inanılmaz başarılı bir sanatçı ve çok çok güzel bir Trabzonluydu. Trabzon onu adeta bağrına basmıştı. O da Trabzon'u dünyaya çok güzel tanıttı. Caner kardeşimle şimdi sohbetleştik. Hakikaten duayen sanatçımız da Allah rahmet eylesin diyoruz mekanı.
Aldı. Araklı Belediye Başkanı Doktor Hüseyin Avni Coşkun Çebi misafirperverliğiyle bizi adı gibi coşkuyla karşılıyor. Başkan bize ilçeyi anlatırken gözlerimiz adeta ışıl ışıl oluyor.
Sevgili izleyiciler, pişirdiğimiz lezzetler, balıklar şu anda masamızın, soframızın üstünde. Araklı Belediye Başkanı Sayın Doktor Hüseyin Avni Coşkun Çebi de yanımızda. Ablacığım ellerine sağlık. Harika olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Mükemmel bir sunum.
İlçemize hoş geldiniz. İlçemiz Trabzon'un 3. büyük ilçesi. Nüfus olarak 3. büyük ilçesi. Fakat en önemli, en stratejik, geleceği en parlak ilçesi. İddiayla bunu söylüyorum. İnşallah yaşarsak 10 yıl sonra bunun ne demek olduğunu hep beraber gözleyeceğiz. Araklı ilçemiz, ilçemizden Güneydoğu'yu Trabzon'a bağlayan en önemli yol, İpek yolu. 70 kilometre bütün mahallelerini sıyırarak geçiyor ve merkezinden geçiyor. En sonunda Samayer bölgemizden ilçemizi terk ediyor. Yani 70 kilometre ilçe merkezinden, yani bütün mahallelerin sınırından geçiyor. Öyle dışarıdan falan geçmiyor yani. Dolayısıyla şu anda gündemimizde olan Araklı, Bayburt, Erzincan 100 yıllık hayalimiz var. Ben bu hayali gerçekleştirmek için üzere buraya geldim. O niyetle geldim buraya. Belediye başkanı adayı oldum. Bu Araklı, Bayburt, Erzurum yolunu Allah nasip ederse bu dönemimiz içinde büyük bir kısmını bitireceğiz. İnanılmaz bir yer yapacağım. Bakın buradan tarihe dostum. 3,5 sene bu dönemden kaldı. 5 yıl daha bir dönem daha yaparsam Türkiye'nin konuştuğu bir iş olacak. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Çok güzel bir enerji verdiniz ve bunları anlatma fırsatı buldum. Allah sizden razı olsun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bakalım şimdi rotamız neresi?
Bozoşuri doguri ezmo cepes maziren. Bozoşuri doguri ezmo cepes maziren. Ah oy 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 oy. Ah oy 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 oy.